Mardin Artuklu Belediye Meclisi toplantısında, H D P'nin önergesine A K P'li meclis üyeleri de destek verince önerge ona karşı on bir oyla kabul edildi. Bunun üzerine başlayan tartışma kavgaya dönüştü. H D P Meclis Grup Sözcüsü Mehmet Ali Amak, önergelerine destek veren ya da çekimser kalan A K P'lilerin de saldırıya uğradığını söyledi. H D P'nin önergesi bir A K P'li üyenin de oyuyla kabul edildi. Mardin'in Artuklu ilçesinin A K P'li Belediye Başkanı Abdülkadir Tutaşı, iki H D P ve üç A K P'liden oluşan beş kişilik Mali Denetim Komisyonu üyeleri için, hiçbiri maliyeci değil, hiçbiri inşaatçı değil, diyerek denetim yapmalarına karşı çıktı. Bunun üzerine H D P, yeminli bir mali müşavir ve defterdarlıktan bir görevlinin denetime eşlik etmesi için önerge verdi. yirmi A K P'li, on H D P'li ve bir M H P'li üyeden oluşan belediye meclisindeki oylamada H D P'nin önergesi, ona karşı on bir oyla kabul edildi. yirmi A K P'li meclis üyesinden biri, H D P'nin önergesinin kabul edilmesi yönünde oy kullanırken, bazı A K P'li meclis üyeleri de çekimser kaldı. H D P'nin önergesinin kabul edilmesi üzerine önce tartışma, sonra da kavga çıktı. Belediye Başkanı Tutaşı'na yakın bazı meclis üyeleri ve belediye çalışanlarının kavga sırasında hem H D P'li meclis üyelerine hem de çekimser oy kullanan A K P'li meclis üyelerine küfür ettikleri ve fiziki saldırı girişiminde bulundukları belirtildi. H D P'li Amak, hem bize hem de istedikleri gibi oy vermeyen A K P'li meclis üyelerine saldırdılar. H D P'nin meclis grup sözcüsü Mehmet Ali Amak, bizim önergemiz bir A K P'linin desteği ve büyük çoğunluktaki A K P'lilerin çekimser kalması ile kabul edilince hem bize hem de istedikleri gibi oy vermeyen A K P'li meclis üyelerine saldırdılar. Başkan Tutaşı, belediye meclisinin oy çokluğu ile aldığı kararı kabul etmeyeceğini söyledi. Bunun üzerine tartışma ve kavga çıktı, diye konuştu. Belediye başkanı denetlenmek istemiyor. A K P'li tüm meclis üyelerinin Tutaşı'nın yanında yer alması durumunda yapılan usulsüzlüklerin üstünün örtüleceğini söyleyen Amak, A K P'nin içinde yapılan usulsüzlükleri kabul etmek istemeyen arkadaşlar, bu önergeye destek verdi. Belediye başkanı hiçbir şekilde denetlenmek istemiyor. Sorun buradan çıkıyor, dedi. Artuklu Belediye Meclisi'nin H D P'li üyeleri, yazılı bir açıklama yaparak meclis üyelerine hakaret eden ve fiziki saldırı girişiminde bulunan kişiler hakkında belediyenin gerekli işlemleri yapmaması durumunda hukuki yollara başvuracaklarını belirtti. Açıklamada, yaşananların meclisin denetim görevini yerine getirmesinin engellemeye çalışılmasının açık bir göstergesi olduğu vurgulandı.
H D P ve C H P'nin karşı çıktığı teklif, yediye karşı on bir oy ile kabul edildi. Oylama sonrası çıkan tartışmada, AK Partili ve M H P'li encümenler, C H P İl Genel Meclisi üyelerini darp etti. Teklife karşı çıkan encümenler ikna edildi. Sütaş Süt Ürünleri A Ş, beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde İl Özel İdaresi'ne başvurarak alanda bitkisel üretim amaçlı imar planı yapılması talebinde bulundu. Köylülerin yıllardır mera ve tarım arazisi olarak kullandığı alanın imar planı yapılarak Sütaş'a tahsis edilmesi, AK Partili üyelerin de karşı olması nedeniyle uzun süredir bekletiliyordu. Önceki gün gerçekleştirilen İl Genel Meclisi toplantısında yer alan H D P'li ve C H P'li encümenler, teklife karşı çıkan AK Partili encümenlerin ikna edildiğini ileri sürdü. H D P İl Genel Meclisi üyesi İmdat Morsümbül, parti olarak önergeye karşı çıktıklarını ve ret oyu verdiklerini söyleyerek, köylüler tarafından ortak kullanılan bir alan Sütaş'a peşkeş çekildi, ifadelerini kullandı. Toplantı sonrası yaşanan kavga olayını doğrulayan Morsümbül, mecliste zaman zaman tansiyon yükseldi. Oylama sonrası odamıza geçtiğimizde koridordan tartışma sesleri geldi. Dışarı çıktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'li üyelerin C H P'li encümenlere saldırdığını gördük, biz de tepki gösterdik. Hem köylülerin arazisini peşkeş çekip hem de buna karşı çıkanlara saldırıyorlar, dedi. Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim. C H P İl Genel Meclisi üyesi Fikret Aydın, toplantı sonrası çıkan tartışma üzerine AK Partili ve M H P'li üyelerin kendilerine saldırdığını belirterek şunları söyledi: Biz koridorda yürürken M H P'li üyenin küfürlü sözleri üzerine kendisini uyardık. Ben ve diğer arkadaşımıza yumruk attılar. Güvenlik orada olmasına rağmen müdahale etmedi. Daha sonra bazı arkadaşlar araya girdi, odamıza geçtik. Sonra tekrar saldırı oldu. Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim. AK Parti'den yalanlama. AK Parti İl Başkanı Haşim Sağlar, tartışmaların ve iddiaların İl Genel Meclisi'nin saygınlığına gölge düşürdüğünü söyledi. Sağlar daha sonra ayrıntılı bir açıklama yapacaklarını belirterek, herhangi bir tehdit söz konusu değil. İl Genel Meclis üyelerimiz tehditle iş yapacak insanlar değildir. Sütaş kuruluş aşamasında kendi planları çerçevesinde bu arazide tasarrufta bulunma talebinde bulunmuştur.
İlgili kamu kurumlarından görüş alınarak İl Genel Meclisi'ne gelmiştir. Meclis de kendi hür iradesiyle uygun görmüştür. İlgili arazi kesinlikle köylülerimize ait bir arazi değildir, çoğunlukla dere yatağıdır, söylenenlerin tümü yalandır, ifadelerini kullandı. Önergeye ret oyu veren AK Partili Encümen Metin Bollu'nun disipline sevk edildiği iddialarına ilişkin Sağlar, arkadaşımızın disipline sevk edilmesi şu an itibariyle söz konusu değildir. Ama önümüzdeki günlerde disipline sevk edilip edilmeyeceği partimizin yürütme kurulunda karara bağlanır, dedi. Hafıza kaybı nedeniyle tahliye olan Aysel Tuğluk hakkında, iki bin on dörtte yaşandığı ileri sürülen bir olaydan dolayı yaklaşık sekiz yıl sonra, örgüt üyesi suçlamasıyla yeni bir iddianame hazırlandı. Demans hastalığının tetiklediği hafıza kaybından dolayı Adli Tıp Kurumu'nun, A T K, cezaevinden kalamaz, raporu vermesiyle tutuklu bulunduğu cezaevinden geçen günlerde tahliye olan Kürt siyasetçi Aysel Tuğluk'a bir açık tanığın ifadesi nedeniyle, örgüt üyeliği suçlamasıyla Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yeni bir iddianame hazırlandı. IŞİD'in iki bin on dörtte Kobani'ye saldırması sırasında yaralanan ve örgüt üyesi olduğu iddia edilen Turgut Taşkıran isimli kişinin olayın üzerinden yaklaşık sekiz yıl geçtikten sonra Adana Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği iddia edilen beyanında Tuğluk'un kendisine yardım ettiğini öne sürdü. sekiz yıl sonra ifade. Mezopotamya Haber Ajansı'nda yer alan habere göre, Adana Cumhuriyet Başsavcılığına on yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde verdiği ifade iddianameye yansıyan Taşkıran, iki bin on dörtte IŞİD'in saldırıları sırasında bulunduğu evi değiştirirken yaralandığını ileri sürdü. Bacağından yaralandığını belirten Taşkıran, Y G P'lilerin kendisini getirip sınırda Türkiye askerine teslim ettiğini ve Suruç Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındığını söyledi. Tedavi sırasında o dönem Halkların Demokratik Partisi, H D P, milletvekili olan Tuğluk ve Faysal Sarıyıldız'ın kendisini ziyarette geldiğini ileri süren Taşkıran, tedaviden sonra nereye gitmek istediğini sorduğunu savundu.